Şöyle.
Selamünaleyküm. Sayın Valim nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoş geldiniz.
İyi misiniz?
Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun Sayın Valim.
Trabzon'dan sonra burada görüşmek de var.
Abi nasılsın?
Sağ olun. İyilik olsun.
Başkanım?
Nasılsınız?
İyi başkanım, Allah razı olsun.
Allah iyilik versin.
Nasıl görüyorsun?
İyi.
Nasılsınız Sayın Valim? İyi misiniz?
Hoş geldiniz Sayın Valim. Hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Sağ olun.
Merhabalar.
Gelin.
Nasıl müdür bey, iyi misiniz? Nasılsınız Sayın Valim? İyi misiniz?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Başkanım ne var ya?
İmzanızı atarsanız sonra gerisini tamamlarız.
Biliyorum.
Bir saniye sayfa. Sayın Bakanım. Gel müdür bey şöyle gel. Sizleri de elimizde görmekten mutluluk duyduğumuzu ben ifade etmek isterim.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Valim, çok değerli belediye başkanım, değerli il başkanımız, değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, Bilecik belki coğrafi olarak, nüfus olarak küçük görünüyor ama bizim için, bizim gönlümüzdeki büyüklüğü, kalbimizdeki büyüklüğü çok daha farklı. Ben özellikle 1989 yılında kısa dönem asker olarak, acemi er olarak gelmiştim Bilecik'e. Öyle bir şeyimiz de var. 1989 ile 2014 arasında dağlar kadar fark var. Özellikle son 12 yılda Türkiye'deki gelişmelere baktığımız zaman Bilecik'e girerken de bu gelişmeleri görüyoruz. Bir tarafta hızlı trenin inşaatı bitti herhalde Sayın Valim.
Bitti. Test sürüşleri devam ediyor.
Evet.
Yakın zamanda faaliyete geçecek.
Bir taraftan yol ama bizim Çevre Şehircilik İl Müdürümüzle de sohbetimizde 6 organize sanayi bölgesinin ilimizde olması, her alanda tarihi derinlikleri olan, zenginlikleri olan bir ilimiz.
Doğru.
Ama bunun yanında da belki etrafındaki iller gelişmiş ama buna paralel olarak Bilecik'te gelişme yönünde bayağı mesafe kat etmiş. Böyle bir ilimizde elbette ki bizim de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olarak bayağı sorumluluklarımız var. 6 organize sanayi bölgesinin olması, bunun yanında da Türkiye'de sizlerin de her zaman izliyorsunuz. Afet riski taşıyan alanlarla alakalı kentsel dönüşüm çalışmaları. Bu konuyla alakalı özellikle değerli il müdürümüzün yaptığı program neticesinde Bozüyük ilçesini ziyaret edeceğiz.
Ve Bozüyük ilçesinde kentsel dönüşüm adı altında yapılan toplantıda bilgilendirme toplantısı yapacağız. Bu bizler açısından çok önemli. Yani kentsel dönüşüm belki insanlarımızın kafasında çok önemli gözüküyor ama bu zihniyet değişikliğinin yaşanması lazım. Ülkemiz bir afet bölgesi, ülkesi. Özellikle afet dendiği zaman da deprem geliyor akla. Yani bu fayların, deprem faylarının, aktif deprem faylarını 24 bin kilometre uzunluğundaki bu fayların olduğu yerlerde nüfusumuzun büyük çoğunluğu %90'ın üzeri buralarda yaşıyor. Riskli yapılarımız var, riskli alanlarımız var, binalarımız var. Van depreminden sonra da Sayın Başbakanımızın talimatıyla 6306 sayılı afet riski taşıyan alanlarla alakalı kentsel dönüşüm yasası çıktı. Bizim amacımız şu, sosyal devlet anlayışına uygun olarak vatandaşlarımızın rahat, huzurlu ve güvenli mekanlarda yaşamasını temin etmek için biz bakanlık olarak, devlet olarak, hükümet olarak da öncülük yapıyoruz. Bu manada Türkiye'de toplantılar yapıyoruz. Ama biz çok erken unutan bir milletiz. Van depreminden sonra bir hızla başladık. İnsanların kafasında bu oluştu ama unutmaya başladık. Bunu unutmamamız lazım. Depremin, afetin ne zaman olacağı belli değil. Bunu sürekli canlı tutmak lazım. Sürekli insanlarımızın zihinlerinde, beyinlerinde bunu canlandırmak lazım. Niye? Afet olduktan sonra insanlarımız, sevdiklerimiz öldükten sonra geri gelmiyorlar. Ama maddi olarak Van depremini hatırlayın, 11 ay kısa bir süre içerisinde 15 bin konut yapıldı. Ama 650 vatandaşımız geri gelmedi. Burada da özellikle biz bu işin yasal altyapısını hazırladık. Bu işi yapan insanları, kentsel dönüşüm yapan belediyelerimize yardımlarda bulunuyoruz. Onları da toplantıda açıklayacağız, ayrıntıya girmek istemiyorum. Ama her yönden bizim üzerimize düşen ne varsa bu çalışmalarda üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmek zorundayız. Yerine getiriyoruz ama yetmez. Belediyelerimiz bu işin altına, taşın altına elini koyması lazım. Hatta vücudunu koyması lazım. Sivil toplum kuruluşlarının bu işe önem vermesi lazım. Basınımızın bu işe çok önem vermesi lazım. Ama en önemlisi vatandaşımızın bu işe çok önem vermesi lazım ve bu riskli alanlardaki binaların yenilemede kolaylıklar sağlaması lazım. Niye? Bu esasında bizim vatandaşımıza yapacağımız bir hizmet. Belki işin başında bazı şeyler vermek istemiyor. Ekonomik yönden zorluklar içerisinde yaşamak istemiyor. Şu bekleniyor belki. Evlerimiz yapılsın, yeni evler bize teslim edilsin. Ama her zaman şunu söylüyoruz. Bir eski arabayı değiştirmeye gittiğiniz zaman bir fark veriliyor.
Burada işin esası yapacağımız binalar sadece yenileme değil, yani binaların yenilenmesi değil, çevreye duyarlı binalar yapmak istiyoruz. Esasında eskiye göre bu binaların değeri daha fazla artıyor ve en önemlisi vatandaşımızın huzurlu, sağlıklı, güvenli yaşamasını sağlıyoruz. Bu esas düşüncemiz, bu düşünceyle beraber Bilecik ilimize geldik. Hem ecdadımızın kokusunu almaya geldik, onu da söyleyeyim. Burada. Burada çok değerli valimiz, ekibimiz var. İnşallah onlarla birlikte bugün bir çalışmalar yapıp, verimli çalışmalar yapıp inşallah Bilecik ilimize yapılacak çalışmalar hayırlı olmasını diliyorum. Değerli belediye başkanlarımızla, personelimizle, bizim mesai arkadaşlarımla, İl Genel Meclisi Başkanımızla, siyasi partimizi temsil eden il başkanımızla ziyaretlerimize bugün inşallah devam edeceğiz. Kentsel dönüşüm konusunda sizlerden de yardım istiyoruz. Şöyle bir şey var. Bu kentsel dönüşüm değil, rant dönüşümdür diye. Değerli arkadaşlar, esasında bu işin muhalefeti yok. Bu işin iktidarı da yok. Bu bütün hep toplumun sorunu. 77 milyon insanın sorunu. Biz burada iktidarıyla, muhalefetiyle hep beraber olup bu kentsel dönüşüm çalışmalarında başarılı olmak zorundayız. Bunun siyasi yönü yoktur. Amaç burada insanımızın sağlıklı, huzurlu, güvenli yaşamasıdır. Burada herkesin elini taşın altına koymasını istiyoruz. Ben size tekrar teşekkür ediyorum. Çok değerli valimize, değerli arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ramazanınızı da tebrik ediyorum. Ziyaretlerden sonra değerli arkadaşlar, kentsel dönüşüm dendiği zaman özellikle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bu işi yaptığını zannediyor insanlar. Esasında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu işin yasal altyapısını hazırlamış. Yasal altyapısını hazırladıktan sonra da kentsel dönüşüm alanlarında burada bu işi yapan insanlara hem kredi desteği veriyor, bu manada faiz desteği veriyor. Taşınacaksa vatandaşımız bu desteği veriyor. Yani uzun vadeli kredilerden faydalanması ile alakalı öncülük yapıyor. İşin esası şu, bu işin temel aktörü belediyelerdir. Ama belediyeler de bu işi yapabilmesi için orada vatandaşlarımızın da bu işe duyarlı olması lazım. Yani sonuçta bir belediye bir alanı kentsel dönüşüm alanı ilan etmeye kalktığı zaman oradaki insanların da rızasını almak lazım. Yani oradaki insanlar da bu işe rıza göstermek lazım. Yani tamam, bu iş yapılması lazım. Onlar da kendisini düşünmesi lazım. Ha, kısa vadede bazı yerlerde sıkıntılar, zorluklar olabilir. Ama bizim görevimiz böyle toplantılarla bunları birebir vatandaşımıza anlatarak, Yani bu işin önemini onlar da kavradıktan sonra bu işi hep beraber başarmak zorundayız. Yoksa tek taraflı yaptım oldu anlayışıyla beraber biz bu işi yapmak istemiyoruz. Yani biz geldik. Bilecik'te şurayı kentsel dönüşüm alanı ilan etmek istiyoruz. Öyle bir şey yok. Bu işi anlatacağız. İnsanlarımıza anlatmamız lazım. Ve insanlarımız da bu işe ikna olması lazım. İkna olmuyorsa eksiklik yine bizde, insanımızda değil. Yaşayan insanımızda değil. Biz bu anlayışla bu işi başarmak istiyoruz. Yoksa diğer tarafta zoraki, ceberut devlet anlayışıyla beraber yapacağız, yıkacağız falan öyle bir anlayışımız yok. Onu söyleyeyim. İkna edeceğiz, insanları ikna edeceğiz tek tek, anlatacağız, toplantılar yapacağız. Ve en önemli şey, burada başarıda en önemli şey insanlarımızdaki bu zihniyet değişikliğini hep beraber yaşaması. Bunu yaşadıktan sonra problem yok.